Evet arkadaşlar, bugün üzücü bir durumda karşı karşıyayım aslında. Üzücü değil de bayağıdır olan bir durum arkadaşlar. Kendi ana kanalımda ki zaten canlı yayınlar yapıyorum zaten. O kadar iyi editler atmama rağmen iki görüntüleniyor. Şu bazen çıkıyor ama çok çıkmıyor. 5 görüntüleme, 4 görüntüleme, 11 görüntüleme falan oluyor. Kanal düzelene kadar en azından bu kanalda fazla video atmayacağım çünkü izlenmeyecek. Onun yerine yedek kanal kurdum UserX2 diye. Şöyle videonun altına linkini de bırakırım arkadaşlar. Buna abone olun. Buraya daha çok video atacağım. Bu kanalı olabildiğince doğrulamaya çalışacağım. Buradan da canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Bu kanala abone olun arkadaşlar. Çünkü diğer kanaldan fazla video gelmeyecek arkadaşlar. Sadece bu canlı yayın kalırsa kalır. Çünkü 100 aboneden sonra artık izlememeye başladı videolarım. O yüzden hem editleri belli bir aboneden sonra, mesela 20 aboneden sonra edit videoları da gelecek ki keşfete çıksın. E, diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Bu kanala abone olun. Bugün bir tane video çekeceğim. Eğer çekebilirsem yükleyeceğim arkadaşlar. Siz bu kanala abone olun. Tabi direkt böyle değil de ben videonun